Jeoloji Mühendisleri Oda Başkanı Yunus Gülmez, Malatya'nın Kale ilçesinde yaşanan beş nokta dokuz büyüklüğündeki deprem sonrası R T V'ye açıklamalarda bulundu. Bu depremin beklendiğini dile getiren Gülmez, iki kolda kırılmayan fay olduğunu ve bu faylardan birinin yaşanan depremle kırıldığını düşündüklerini söyledi.
Bu deprem beklenen bir depremdi. Elazığ depremi, iki bin yirmi yılında olan Elazığ depreminde bu kolda geçen yirmi küsür kilometrelik bir kırılmayan bir kol vardı. Yani bunun da tahmini üretici işte altı, altı nokta iki falan büyüklüğünde bir deprem bekleniyordu. Şu karşıda gördüğünüz kalenin Akuşağı köyü, merkez üssü ora. Buranın kırıldığını düşünüyoruz. E, hocalarımızın da Malatya'ya gelip çalışma yapan hocalarımızın da görüşü bu minvalde. E, diğer bir kolda diğer taraf, bu e, Gülümuşağı tarafından başlayıp işte Yeşilyurt Adıyaman sınırından geçip e, Gözene tarafına doğru giden bir kol.
Malatya fayına stres yüklenip yüklenmediği konusuna da değindi Gülmez, yakın zamanda ön raporun paylaşılacağını söyledi.
Malatya fayından kaynaklı bir durum değil. Malatya fayı ayrı bir segment, ayrı bir kol. O Erzincan'a doğru uzanan bir kol. Bu Elazığ depreminden sonra stres yüklenen altı Şubat depremiyle de tetiklendiğini düşündüğümüz. Ama Malatya fayı ile ilgili araştırmalar hala devam ediyor. Bir çalışma var. Çalışma hendek kazıları et-, etabında işte. Orada numuneler alındı. Şu anda Malatya fayı üzerinde olmuş depremler görüldü. Şimdi bunun yaşlandırması falan var. Malatya fayı ile alakalı yakın bir zamanda tahmin ediyorum hocalarımız bir ön rapor oluştururlar.
beş nokta dokuzluk depremin büyük depremi tetiklemesinin zayıf olduğunu vurgulayan Gülmez, artçı sarsıntıların olabileceğini kaydetti.
beş nokta dokuz büyüklüğünde olan deprem, büyük bir depremin tetikçisi olma ihtimali çok zayıf. Bunun artçıları illaki olur. Ne büyüklükte olur? Bir büyüklük baremi düşün, işte dört nokta dokuz, beş, dört buçuk bandında artçılar olabilir. Yani bir saat vermek çok da sağlıklı değil aslında. Artçıları illaki olacaktır ama büyük bir deprem olma ihtimali çok zayıf.